Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Bugün Rize Çayeli'ndeyiz. Yanımızda elektrik alanında faaliyetlerini gösteren Onur Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce Onur Bey'i kısaca bir tanıyalım. Merhabalar Onur Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Onur Saim. Limanköy'de oturuyorum. Çayeli'nde böyle bir dükkan açtım. Yani 8 sene bir elektrikçinin yanında çalışıyordum ve kendime güvendim. Böyle bir dükkan açtım, inşaat işlerine başladım. Yani öyle.
Dükkan tam olarak ne zamandır faaliyette?
Dükkan 2 senedir faaliyette.
Yani aslında yeniyiz. Hani firma olarak yeniyiz, kendi adımızla yeniyiz. Buradaki faaliyetlerimiz neler?
Buradaki faaliyetlerimiz yani hem dükkan satışımız var. Yani avize, anahtar priz, her şey ampul mampul. Hem de yani inşaatta yani sıfırdan anahtar teslim şey yapabiliyoruz, iş yapabiliyoruz.
Peki merak ettiğim şeylerden biri de şu, teknik destek sağlıyor muyuz müşterilerimize?
Tabii ki de. Her,
Yani herhangi bir elektrik durumunda, elektrik işi durumunda size irtibata geçip her türlü hizmeti sizden alabiliyor anladığım kadarıyla.
tabii ki. Her türlü hizmet, yani her türlü hizmete açığız biz.
Burada evet çok güzel avizeler görüyoruz ama biz bunları neye göre seçiyoruz?
Yani müşterilerimizin beğeneceği şekilde yani böyle en kaliteli ürünlerimizi sunmaya çalışıyoruz. Yani müşterinin memnuniyeti bizim için çok önemli. O yüzden en güzel avizeleri almaya çalışıyoruz.
Peki sipariş alarak da getirtirebilme imkanımız var mı?
Tabii ki müşteri mesela geliyor diyor ki bu avizeden getirttirebilir misiniz? Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani biz gelen hiçbir müşterimizi buradan boş yollamıyoruz. Her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Evet doğru.
Peki kaç kişilik bir ekibimiz var? Kaç kişi sağlıyor bu hizmetleri?
Şöyle eşim bana yardımcı olaraktan dükkana bakıyor. Biz de 3 kişi olarak sahada çalışıyoruz.
Yani aslında işimiz her zaman arkamızda destekleyebiliriz.
Tabii ki de.
Bir inşaata başladığımızda A'dan Z'ye nasıl bir yol izliyoruz?
Şöyle zaten ilk inşaata başlamadan müşteriyle anlaşıyoruz. Belirli bir süre belirliyoruz mesela. Bir daire tesisat olacaksa o zaten 2 günde teslim ediliyor. İlk tesisatı borusu döşenip kablosunu çekiyoruz. Bağlantısını yaptıktan sonra kasaların içini güzel kağıtlıyoruz. Çünkü kasaların içerisi kirlenmesin diye yani harç dolmasın diye biz onları kağıtlıyoruz. En son müşteriyi çağırıyoruz, teslim ediyoruz işimizi güzelce. Beğenmediği bir yer varsa da onu tekrar onun beğendiği şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Yani aslına bakıldığında bizim için esas olan müşterinin memnuniyeti.
Evet.
Çok teşekkürler. Lokasyon olarak evet neredeyiz biz şu an?
Şöyle biz zaten Yeni Pazar Mahallesi, Tahsin Hoca Sokak, Onur Elektrik dükkanımız burada. Müşterimiz bizi arıyor veya dükkanımıza geliyor. Çay ikram ediyoruz. Yani Elimizden geleni yapıyoruz rahat etmesi için. Ondan sonra işi bize sunuyor. Gidiyoruz, fiyatını veriyoruz. Eğer kabul ederse işe başlıyoruz zaten.
Çok güzel. Dediğim gibi müşteri memnuniyeti bizim için en önemlisi. Yavaş yavaş kapatmadan önce sosyal medya veya web hesaplarını sizden alırsak çok seviniriz.
Instagram ve web sitemiz var. Onur Elektrik Çayeli diye geçiyor. Yani web'e veya Instagram'a Onur Elektrik Çayeli yazdığınızda zaten orada çıkıyor dükkanımız.
Çok teşekkür ederiz. Programı kapatırken izleyicilerimize son bir mesajınız var mı?
Elektrik evimizin en önemli faaliyetlerinden biri olduğu için kalite için bizi tercih edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. Bugün sizlere Rize Çayeli'nden seslendik ve hoşça kal diyoruz.